Sadece top oynuyor ya bir de ben galiba hani karakterine de böyle bir ekstra sempatim var sanırım.
Evet, evet.
Yani işini yapıyor, hiç hayhuyu yok. Top oynuyor, gidiyor.
Hı hı.
Başka hiçbir Ferdi'yle ilgili bir şey duymuyoruz.
Maç içerisinde sadece bir kere bir saniye duygusunu gördük. Onda da böyle bir şey pozisyonunda böyle yaptı.
Evet.
Onun dışında bu kadar böyle şey buz gibi yani.
Hatta 5'e 2 çalışması hani sosyal medyada paylaşıldı ya, bacak arası atıyorlar Barış Alper'e. Aa, herkes çıldırıyor.
Herkes
Paylaşma lan bunu diyor işte.
Evet.
Sonra işte Hakan Çalhanoğlu atıyorlar galiba. Orada Ferdi normal canım böyle tak tak. Öyle haber yapıyor.
<laughs>
Ne öyle çılgınca şey bağırmalar çağırmalar var.
Tertemiz işini yapıyor.
Bir ara senin için tadımlık serbest 8 bile oynadı.
Evet ya.
Yani
Ya o
Evet ya abi.
meraklısına özel 20 saniye.
<laughs> 20 saniye değil mi?
<laughs> Müşterimiz serbest 8 istiyor.
Bayağı geldi.
<laughs> Bence o dribling de serbest 8 driblingi yani merkeze kırıldı.
Tabii canım. Önceki maçlarda tam olarak sahada ne yapıyor tam ondan istenen ne anlayamadığımız Orkun bu maçta yani Hakan'ın yokluğunda, ki bu da bir şey anlatıyor olabilir bize.
Oo.
Belki biraz üst üste biniyor olduğunu konuşmuştuk yetenek setlerinin.
Evet.
Hakikaten bu maç o topla gidiş konusunda ne kadar üst düzey bir oyuncu olabildiğini gösterdi.
Kesinlikle.
Çok önemliydi yani.
Savunmada da en iyi performans, orta saha performansı Orkun'dan geldi bence.
Evet.
O enerjisini, tutkusunu da iyi yönetti. Orkun normalde aslında o ilk sarı kartı erken gördüğünde biraz
Evet.
Hı hı.
böyle bir risk şey yapıyor yani bir korkutuyor biraz.
Bir korktuk.
Dalar mı birine falan diye ama orayı da iyi tuttu. Sakatlanana kadar çok iyi performans.
Çok iyiydi.
4 oyuncumuz galiba milli takım zirvesini yaşadı. Bence Ferdi en iyi maçı.
Bence de.
Mert, kaleci Mert'in en iyi maçı.
Müthişti.
Zaten kurtarış ikonik olacak muhtemelen.
Bu arada sadece şey de değil. Yani topla oyunu konusunda da çok rahatlattı bizi ki onun da olmadığı bir dünyada iyice kapanabilirdik.
Tabii tabii.
Hiç çıkamayabilirdik.
Kesinlikle çok doğru. Yani geriye dönebildik kaleciye yani.
Kesinlikle.
Merih net en iyi maçı. Korkunç.
Aynen.
Ben böyle bir şey olamaz yani.
<laughs> Şey vardır ya, PES'te kırmızı ok.
Ve Orkun da.
Tam o maç yani.
<laughs>
İstiyorum bugün.
Yani <laughs> istiyorum.
Gerçekten evet.
Mert'in bir tane Fransa deplasmanı vardı.
Geliyorum.
Kaan Ayhan'ın gol attı. 1-1 biten.
Orada da iyiydi.
O inanılmaz bir maçtı ama son kurtarışla birlikte herhalde. Hani sadece Mert'in değil, belki de izlediğimiz en iyi kurtarış olabilir mi milli takım tarihinin?
Evet. Milli takımlar bazında galiba en iyisi ya.
Çok iyiydi ya.
Yani Rüştü'nün Brezilya maçı efsanedir.
Ya bir de
Yenilmemize rağmen. Hani Rivaldo vuruyor çıkartıyor, o dönüyor çıkartıyor filan.
ki bu maçta bir rüştü çıkışı da yaptı bu arada Mert.
Evet.
İnanılmaz. Yapma rüştü falan dedik biz orada.
Evet, evet. Normalde sezonda zaten bir iki tane yapıyor.
Vardır.
Mert Günok'ta var o yani. Bütün sezon bu evet acayip maçlar oynayıp bir iki tane böyle bir eyvah bu ne?
Bir boş çıkma var.
Orada da rakibi ufaktan Merih yine bozuyor.
Ters ayakta yakalanma konusunda bu kadar uzman bir kalecilik. Yani ben bu Mert'in kaçıncı böyle aha eyvah ters ayak falan deyip gene de bir şekilde çıkardı hatırlamıyorum yani.
Belden.
Evet.
Evet abi.
İnanılmaz bir şey. Yani bunu özel mi çalıştı yoksa doğuştan gelen bir şey mi bilmiyorum ama çok efsane o konuda. Hani şey mimi var ya, şey ambulans çağırın ama benim için değil diye böyle, biliyor musunuz? <laughs> Tam öyle ters ayak yakalandım ama sorun değil yani.
<laughs>
Güzel.
Bu arada bizim gündemimizle de ilişkili bir durum. Mert'in bir Avusturya maçında 2012'de Veli Kavlak'tan yediği aşırtma gol. Abdullah Avcı Mert'i milli takıma çağırdıktan sonra ve o golü yemesiyle birlikte herkes şunu konuşmuş o dönem. Ben de hatırladım sonrasında. Mahir Günok var, Mert'in babası. O da eski bir kaleci. Abdullah Avcı'nın çok yakın arkadaşıymış.
Hı hı.
İşte bu adam neden milli takımda, Abdullah Avcı işte arkadaşlarının oğullarını mı çağırmaya başladım falan. O günden bugüne O çocuk büyüdü.
Vay be o günden.
Güzel, güzel hikaye.
Ve
Vay.
Çok güzel.
Avusturya Mert Müldür'ü mü askere çağırmıştı? Yani böyle muhabbet vardı o Avusturya Türkiye milli takım seçimi falan döneminde.
Hmm.
Yani falan gibi <laughs> hikayelerden bahsediyoruz.
Temmuz sonu gitsin ya.
Yani Mert Müldür için de dün o açıdan özel bir maçtır. Şimdi bir de yine alt milli takımlarda Hollanda Türkiye arası kalan Ferdi'nin öyle bir hikayesi olacak bir sonraki maçta falan.
Evet doğru. Tabii ki.
Ve Hollanda'dan da biz 6 yedik değil mi en son oynadığımız maçta? Avusturya gibi aynen.
Evet.
Onlar da bize 6 atmıştı.
Artık onu da bir videoyla izlesinler. Çünkü güzel, biz intikam işini
Falan gibi.
İşe yarıyor
beceriyoruz.
Güzel.
belli ki.
İntikam işini beceriyoruz.
Güzel.
Kontrollü bir şekilde yapıyoruz.
Abi yani
Gerçekten. O maçta şeyi gördük gibi, o Alpay'ın çok meşhur yok edeceğiz bunları deyip gördüğü <laughs> şeyi
evet.
<laughs>
Merih'in tam tersi bir gaza gelişini, yani bugün daha sakin bir gaza gelişle yaptı onu, evet.
Evet. Abi performans, tamamen performans sınırları içerisinde oldu.
Alt şey.
Mert Müldür askerlik dedin.
Yapar.
Ferdi'nin ödünü kopartan bir şaka yapılabilir Hollanda tarafından.
<laughs>
<laughs> Rotterdam jandarma.
<laughs>
Su gibi git gel evlat. Ama sol kanatta.
İleri karakol nöbeti.
Ordu milli takımları vardı ya zamanında bu arada. Askerlik topçu diyoruz da. Mustafa sen hatırlarsın.
<laughs> Rüştü de öyleydi.
<laughs> Feyyaz Uçar mesela geliyordu. O saç tıraşıyla geliyordu.
Rüştü de.
Fenerbahçe'ye maç oynuyordu mesela.
Tabii.
Gidiyor dönüyordu falan. Böyle muhabbetler var.
Of ya.
Ordu milli takımı.
Zaten şeydi futbolcu o zaman asker mesela Metin Hoca da Van'a askere gitmişti. İşte madem gitmişiz Van Spor'da top oynayayım falan.
Değil mi?
Çok iyi.
Hani oraya transfer oluyor.
Şey
Ama kenarda albay varken öyle serbest 8 falan olmamalı.
<laughs>
<laughs> disiplinli bir takım.
Sonra şu 30 metreyi oynayacaksın kardeşim.
Tabii serbest bir şey aynen.
Takım disiplinini hiç bozmuyor.
Felix Magath da topuk pası atmak yasakmış ya. <laughs> Tuncay'ı sürekli uyarıyorlarmış böyle gelip sakın topuk pası atma, işte ormana gönderiyor. Bunun manyak bir kondisyon yok. Bu nasıl bir cezaysa?
Sergen Yalçın yine terlik izni almış böyle. Bot yok falan.
Tuncay Şan'la şimdi sonra hala böyle küfretmemek için zor tutuyor kendisini. Ama alakalı soru sor ya bu.
Değil mi?